Merhabalar, bugünkü konumuz Instagram iletileriyle algı operasyonu. Ne konu ama? Baksam profilime bir tane T B T, bir tane selfie bulamazsın. Hiç alakam yok benim öyle trendlerle. Bütün bu trendleri küçümsediniz. Ama çat diye karşınıza süper bir eski fotoğrafınız çıktı. Ay bana bakar mısın şurada?
Ay çok tatlı.
O zaman ne filtre var ne Photoshop var, hiçbir şey yok. Ben bunu paylaşayım. Bu T B'ye giriyor değil mi? T B T bu.
Aynen.
Ne yapacaksınız? Ay mecburen bu trende sürüklendim, hiç alakam yok. Tadında bir şey paylaşabilirsiniz. Herkesin bir T B T'si varmışsa demek. Ya da artık mecburen bir şaire falan başvuracaksınız. Çocuklukla ilgili bir şey bulayım ben o zaman, şiir miyir. Aynen dur.
İnternetten bak.
Yani şairler bugünler için. <laughs> Edip Cansever, gökyüzü gibi bir şey bu çocukluk, hiçbir yere gitmiyor.
Süper ileti. Çalacağım valla.
Şimdi her şeyde T B T olmaz tabii. Başka bahaneler de bulmak lazım. Mesela doğum günleri çok iyi alternatifler. Geldiğin... Ne oluyor be?
Nasıl çalıyor?
Ha, Nihal'in doğum günü, bir dakika.
Oh, hatırlatmaları mı ekledin?
Ekledim evet, çünkü bir tane fotoğrafımız var. Acayip güzel çıkmışız. Onu dedim ki doğum gününde hani onu paylaşırım Instagram'dan, altına da işte yazı yazarım falan. İyi ki doğdun deli kız. İyi ki hayatıma girdin. Başka ne yazılır?
Ay bakayım şu fotoğrafa. Bunda Nihal gözükmüyor ki.
Ha.
Baksana gözleri kapalı Nihal'in bunda.
Ha. Ben ona o kadar bakmamışım. Ama boş ver. Ben taş gibiyim. <laughs> Bir toplu fotoğraf var. Fotoğraf harika ama...
Ay iyi de senin elin ne orada öyle?
Ha. Aynen değil mi? Sizin bir uzvunuz bir tuhaf kaymış gitmiş. Öyle yapmışım elimi mal gibi. Ne yapıyorum ya? Uf. Paylaşmak istiyorsunuz. Kolay. İletinizden esprinizi eksik etmeyin. Elimin kafası benden güzel. Instagram bu. Herkes şakacı. Gözünden yaş gelen gülücük. Biraz fazla seksi çıktığınız bir fotoğraf var ama paylaşmak istiyorsunuz. Şimdi korkuyorsunuz, bunu bu şekilde paylaşırsam insanlar bana teşhirci der, bilmem ne der diye. Konmaz ki bu. Konur mu? Fotoğrafa dikkatli bakın. Mutlaka arkada kel alaka bir şey vardır. Aa, yanda yangın tüpü var. Ha, yangın tüpü mesela. Ona sararsam konabilir. Ne diyeyim?
Ay bilemedim.
Yangın tüplerini çok seviyorum. Mu diyeyim?
Yok ya bence.
Yangın var, ben yanıyorum yazayım.
Kızım öyle direkt seksi oldu.
<laughs> Yangın tüpü ne mana?
Aa, güzel güzel.
Hem esprili hem güncel bir geyik ne mana?
Aynen.
Hı?
Süper.
Olur mu?
Olur olur süper.
E, paylaşıyorum artık. <laughs> Hashtag yangın tüpü, hashtag masa örtüsü. Tamam herhalde.